Birçok çevrimiçi video eğitici olduğunu iddia eder ama yakından bakınca aslında eğlence amaçlıdır. Bu düzenleme tüm tarafların yararınadır. İzleyiciler eğlenirken öğrenme yanılsamasını yaşar, içerik üreticiler ise titiz olmasa da ilgi çekici fikirlerle artan izleyici sayısından faydalanır. Ama bence gerçek öğrenme eğlenceli olmamalı. Çaba gerektirmeli. Favori influencer'ınızın 10 dakikalık egzersizinden çok ciddi bir spor seansına benzemeli. Zihinsel olarak terlemek istiyorsunuz. Amacınızı baştan net bir şekilde, zihninizde kesin bir seçim olarak belirlemek faydalıdır. İçerik tüketirken kendinize sorun. Eğlence mi, eğitim mi arıyorsunuz? İçerik oluştururken de aynı soruyu sormalı. Eğlence mi, öğretim mi? Sık sık dememin nedeni, eğlencenin bazen gelecek öğrenme fırsatlarını tetikleyebilmesidir. Mesela gençken okuduğun bir kitap seni astronot olmaya teşvik etmiş olabilir. Dar bir konu öğrenmiyorsan, gerçekten öğrenmek istiyorsan, özet dolu sekmeleri ve kısa videoları kapat. Yüzeysel içerik yerine araştırma makaleleri, ders kitapları ve detaylı kaynakları tercih et. Günde birkaç saat ayır ve sadece okumakla kalma, içerikle etkileşime geç. Not al, kendi cümlelerinle ifade et, bilgiyi işle ve sınıflandır. Öte yandan, belirli bir hedefiniz yoksa şunu unutmayın. En değerli ve dönüştürücü öğrenme deneyimleri, çoğu zaman öğrenmenin ana amaç olmadığı, anlamlı bir şeyin peşinden giderken yan ürün olarak ortaya çıktığı durumlarda yaşanır. Eğitim, organik bir süreçtir. Bir şeye takıntılıysam, tüm günümü onu araştırmak ve öğrenmek için harcarım. Çoğu zaman akademi, gençleri belirli bir programa sokup düzenli tamamlama isteyerek bu yaratıcı keşif sürecini engeller. Öğrenme, zor konuları anlamak için çaba ve mücadele gerektirse de bu süreçten tatmin ve haz almak mümkündür. Özetle, uzmanlığa giden yolda proje tabanlı öğrenme, öğreterek öğrenme ve kişisel gelişime odaklanma yaklaşımını benimseyebilirsiniz. Tüm alana hakim olmaya çalışmak yerine somut projeleri ele alıp gerekli becerileri öğrenebilirsiniz. Öğrendiklerinizi kendi sözlerinizle bir arkadaşa, aileye veya yabancıya anlatın. Bunu sözlü veya yazılı yapabilirsiniz, yazı genelde düşünceyi kristalleştirir. Bu, anlayışınızı netleştirir ve bilgiyi pekiştirir. İlerlemenizi başkalarıyla değil, geçmişteki halinizle kıyaslayın. Ölçülen şey yönetilir. Bir konuda iyi ilerleme kaydederken aniden dibe vurmuş gibi hissedebilirsiniz. Duştayken bile bunu düşünmeye başlayacaksınız.
Buna takıntılı olacaksınız. Unutmayın, her gün tüm gün üretken olamazsınız. Dinlenmek ve yeniden değerlendirmek için zaman gerekir. Bunu akılda tutun ki tükenmeyesiniz ve her şeyi bırakmayasınız. Daha fiziksel bir şey istiyorsanız bir enstrüman çalmayı deneyin. Daha önce çalmadıysanız ne kadar konsantrasyon gerektirdiğini göreceksiniz. Sürekli öğrenme dojosuna hoş geldiniz. Sınıf her zaman açık. Siz hem öğrenci hem de öğretmensiniz. Şimdi gidin ve hayatınız buna bağlıymış gibi öğrenin. Çünkü belki de öyledir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.